Merhaba arkadaşlar, bugün üzerine konuşacağımız parfüm YSL Y Eau de Parfum. Bu parfüm eğer iki kelimeyle tanımlayacak olsak bu kesinlikle İsviçre çakısı olurdu. Yani nedir İsviçre çakısı? Her ortamda kullanabilirsiniz, her mevsim kullanabilirsiniz, 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm. Her ortama gider, gece gündüz kullanımına uygun. Yani kullanım alanı çok geniş bir parfüm. Rahatlıkla el gidebilecek fresh mavi parfümlerden bir tanesi YSL Y Eau de Parfum. İçindeki freshlikten dolayı yazın sıcak havada kullanılır. Performansı güçlü olduğu için, hafif bir tatlılığı olduğu için kışın kullanılır. Yayılım ve kalıcılık gayet iyi olduğu için kış kullanımına da uygun. Parfümün kokusu aslında sıradan gelebiliyor. Şöyle bir havaya sıkalım. Ondan sonra konuşalım. Parfümün kokusunu kokladığınız zaman gerçekten çok güzel bir koku, rahatlatıcı bir koku. Böyle duş jeli gibi temiz kokan bir parfüm. Ama kokladığınızda böyle mükemmel bir koku değil. Çok sıra dışı bir koku değil. Biraz sıradan gelebiliyor. Ama kokunun size aldıracağı iltifat, çevreye yaydığı o temiz hissiyat gerçekten çok yüksek. Benim mesela en sevdiğim parfümler arasında, kokusunu en sevdiğim parfümler arasında ilk ona girmez. Ama en çok kullandığım parfümler arasında ilk ona girer mi? Girer. Çünkü kullanımı kolay bir parfüm. Çok farklı alanlarda kullanabildiğiniz bir parfüm. Mesela kullanımı bazı zor ama çok güzel kokan parfümler vardır. Mesela Grand Soir, Tobacco Vanille. Bu parfümler benim YSL Y Eau de Parfum'dan koku olarak daha sevdiğim parfümler. Ama ben YSL Y Eau de Parfum'u Grand Soir'a göre, Tobacco Vanille'e göre daha fazla kullanıyorum. Çünkü kullanımı kolay. Rahatça el gidiyor. Özel davetlerde kullanabilirsiniz. Okulda, işte kullanabilirsiniz. Spora giderken kullanabilirsiniz. Böyle sportif, aromatik bir havası da var. Dolayısıyla kullanım alanı çok geniş. Yani genel beğenisi de çok yüksek olduğu için birini eğer hediye olarak alacaksanız gözü kapalı YSL Y Eau de Parfum'u alabilirsiniz. Yani kişinin koku zevkini hiç bilmenize gerek yok. Eğer bir erkeğe parfüm hediyesi almak istiyorsanız bence ilk tercihlerinizden birisi YSL Y Eau de Parfum olabilir. Çünkü hem performansı güzel, kalıcılığı ve yayılımı, hem de kokunun beğeni skalası çok yüksek. Yani herkes tarafından sevilebilecek bir koku tabiatı var. Özellikle de kadınlar tarafından çok beğenilen bir koku tabiatı. Yani temiz, duş jeli gibi böyle. Sanki yeni yıkanmış kıyafet gibi kokan bir parfüm. Kadınlar erkekler üzerinde böyle kokular duymayı çok seviyorlar. Parfümün kalıcılığına 10 üzerinden 8,5 verebilirim. Yayılımına da 8 verebilirim. İkisi de gayet iyi durumda. Yani kullanım alanı çok geniş olsa da parfümün en yakışacağı yer günlük kullanımdır. Yani okul veya işe giderken sıklıkla kullanabileceğiniz bir parfüm. Üstünüzü giydiniz, dışarı çıkacaksınız. Fazla düşünmeden elinizin hızlıca gittiği ve şöyle sıkıp dışarıya çıktığınız bir parfüm olabilir. Yani üzerine kafa yormanıza gerek yok. Her yerde kullanılabileceği için elinizin sıkça gideceği bir parfüm olacaktır. Parfümü merak edenler, denemek isteyenler için Gardrops hesabımda, Gardrops Furkan Fragrance hesabımda da dekantı mevcut. Oradan da alıp deneyebilirsiniz. Parfümü deneyimlemiş olanlar da bu videonun altına yorumlarını bizlerle paylaşsınlar. Parfüm hakkındaki ne kadar iltifat aldıklarını, ne kadar kalıcılık ve yayılıma sahip olduğunu bizlerle paylaşsınlar. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere.